Merhabalar, Kudretli Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Bugün sizlerle yine çok güzel bir tarif paylaşacağım. E, lezzetiyle dillere destan Kayseri yağlaması hazırladım. Benim de çok sevdiğim bir yemektir arkadaşlar. Sizler de bu tarifimi güvenle hazırlayabilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Harcımızı hazırlamak için tavamıza bir çay bardağı sıvı yağını ekleyelim. Ardından iki adet büyük boy soğan, kuru soğan doğradım ince ince arkadaşlar. Sizler de bu şekilde yapın. Ve şöyle kavurmaya başladım. Çok çok lezzetli ve çok da pratik bir tarif arkadaşlar. Benim de çok severek yaptığım tariflerin arasında yer alır. dört yüz veya beş yüz gram kıyma yeterli. Siz dilediğiniz kişi sayısına göre bu miktarı azaltıp artırabilirsiniz. Arzu sizin. Şöyle kıymamı da soğanın içerisine ekleyeceğim. Soğanları dikkat ettiyseniz çok fazla kavurmadım. Kıymayla beraber de kavuracağım için çok fazla kavurmak istemedim. Şöyle güzelce karıştıra karıştıra kıymamı soğanımla beraber kavuracağım. Kıyma kavrulup biraz suyunu saldı. Tekrardan çekti suyunu. Ardından iki adet kırmızı kapya biberini doğradım. İçerisine ekledim. iki adet yeşil köy biberi veya sivri biber de ekleyebilirsiniz. Onu da doğradım. Güzelce içerisine ekledim ve tekrar karıştırıyorum. Bir yemek kaşığı domates salçası ilave edip tekrar karıştırıp ve kavuruyorum. Ardından iki adet domatesin kabuklarını soydum, küp küp doğradım. Onu da ekliyorum. Onunla beraber de birazcık şöyle karıştırarak kavuracağım. iki üç diş sarımsak ezip içerisine attım. Onu da bir tatlı kaşığından biraz fazla tuz ilavesi yaptım. Siz dilediğiniz miktarda tuz ekleyebilirsiniz. Bir su bardağı soğuk su ilave ediyorum. Bu sayede iç harcımız hem kıyması daha güzel pişmiş olacak, domatesleri daha iyi yumuşamış olacak ve aynı zamanda ekmeklerimizi böyle ıslatırken daha da çok suyu olacak. Hani yağ ile beraber çok da lezzetli olacak. Suyunun da biraz çekmesini bekleyeceğiz. Bu arada bir yemek kaşığı da tereyağı ilave ediyorum. Daha da lezzetli olacak.
İç harcımızı ocaktan almadan önce de baharatlarını ilave edelim. Bir tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı kimyon, bir buçuk tatlı kaşığı kırmızı toz biber e, kullandım. Dilediğiniz toz biber acı veya tatlısından kullanabilirsiniz. Her ikisi de çok lezzetli. İç harcımız hazır ve soğumasını bekleyelim. dört su bardağı unu, bir paket instant maya, bir tatlı kaşığı tuz ilavesiyle bir buçuk su bardağından biraz daha fazla suyla hamurumuzu yoğuralım. Bir tatlı kaşığı tuz da ekleyelim arkadaşlar. Güzel bir hamur yoğuralım. Şöyle elimle toparlaya toparlaya güzel bir hamur yoğuracağım. Dilediğiniz miktarda hamuru çoğaltabilirsiniz. Ee, arta kalanı zaten ekmek olarak da tüketebilirsiniz. Hiç dert etmeyin. Hamurun kıvamı bu şekilde olmalı. Hemen tezgahıma alıyorum. Hiç dinlendirmedim. İçerisinde maya var fakat mayalandırmıyorum. Şöyle hemen e, şekil vereceğim. Minik minik bezeler halinde yuvarlıyorum elimle. Tavanızın büyüklüğüne göre ekmeğinizi ayarlayabilirsiniz. Yani bezelerinizi ona göre küçük veya büyük alabilirsiniz. Ben kullandığım tavanın ölçüsüne göre bezelerimi hazırladım. Bu şekilde. Daha sonra bütün bezelerimi hazırladıktan sonra üzerine bir mutfak havlusu kapatıp yüzlerinin kurumaması için bir kenarda bekletiyorum. İlk bezemden başlıyorum arkadaşlar. Biraz undan yardım alacağım. Hiç unu kullanırken korkmayın arkadaşlar, ziyanı yok. Ee, bezemizin rahat açılması açısından unu kullanalım. Ee, bezemizi açtıktan sonra bir kenara birkaç tane biriktirip daha sonra pişireceğim sizler için. Aslında hem bir yandan pişirip hem bir yandan açıyorum ama şimdi çekim esnasında sizlere gösterebilmek için birkaç tane önden hazırladım. Elimle sağlı sollu böyle çırparak ununu e, silkeliyorum. Daha sonra e, güzelce ısınmış olan tavamıza alacağım ve teker teker ekmeklerimi pişireceğim arkadaşlar. Tavamızın güzel ısınmış olması lazım. Hiç korkmayın, oldukça ince açabilirsiniz. Tabii e, arzu sizin, biraz daha kalın e, ekmek yapmak isterseniz kalın ekmek de yapabilirsiniz ama ben ince ekmek e, tercihimdir. Daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Açtığımız yufkamızı ısınmış olan tavamıza alalım. Şimdi biraz ısınmasını bekleyeceğiz. Yufkamızın alt tarafı çok pişmeden hemen sıcağıyla çeviriyorum. Tekrar çeviriyorum ve sık sık bu işlemi yapıyorum. Ee, daha güzel kabarması açısından.
İçerisinde maya var ama mayalandırma yapmadım. Haliyle e, dinlendirmediğim için çok daha fazla kabarmasını bekleyemeyebiliriz. Ama e, mayalı ekmek sonuçta çok lezzetli bir ekmek arkadaşlar. Hem çok pratik oluyor. E, baktınız ki iç harcı ve ekmekler tam e, birebir aynı olmadı. Ekmekleriniz arttı. Hemen yağlı ekmeğe dönüştürüp bunu da farklı bir şekilde tüketebilirsiniz. Veya artan ekmeklerinizi poşetlere koyup hani güzelce muhafaza etmek için difrize atabilirsiniz. Dilediğiniz zaman çıkartıp yine aynı şekilde tüketebilirsiniz. Hem elinizin altında incecik yufkalarınız olmuş olur. Tarifimi birebir uygularsanız inanın net bir sonuç alırsınız. Kesinlikle e, olduğu gibi sizlere aktarmaya çalışıyorum. E, bakın ne kadar güzel kabardı. Ekmeklerimiz böylece daha güzel pişmiş oluyor. İncecik lavaşlarımız harika oldu arkadaşlar. Lavaşlarımız hazır. Gördüğünüz gibi yumuşacık, pamuk gibi incecik lavaşlarımız hazır. Şimdi sıra geldi o güzel katmanları hazırlamaya. Şöyle ekmeğimizi ortadan ikiye, tekrar ikiye, yani dörde, altıya bu şekilde katlayıp e, hazırlamış olduğumuz iç harcının, yani kıymalı harcının suyuna bandırıyoruz. Bu sayede ekmeklerimiz daha lezzetli olacak ve yerken kuru kalmayacak hiçbir yere. Kaşık yardımıyla da hazırlamış olduğumuz kıymalı harcımızdan her katına olacak şekilde seriyoruz. Ve her seferinde aynı işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. Her yufkaya aynı işlemi yapıyoruz. Ve bu sayede daha da lezzetli olmuş olacak. Kıymalı harcımız bitene kadar aynen bu şekilde devam edelim. Katmanlarını oluşturalım. E, ola ki ekmekleriniz arttı. Yine hiç önemli değil. Onu da dilediğiniz şekilde tüketebilirsiniz. Yani burada hamur ölçüsü çok da önemli değil arkadaşlar. Evet, ben sizin için bir ölçü verdim. E, tam ideal oldu. E, ama hani e, sorun değil. İlk kez yapacak olan arkadaşlarımız bunun sıkıntısını yaşamasınlar. Bu tarifimi güvenle yapabilirsiniz. Yerken inanın kendinize hakim olamayacaksınız. Ee, çok lezzetli bir tarif, incecik yufkalarımız ve iç harcımızı da çok lezzetli bir şekilde hazırladık. Ee, birebir bu ölçüyü uygulayın. İnanın çok lezzetli bir tarif sizler de hazırlayacaksınız. Ee, meşhur Kayseri yağlaması denemeye değer, oldukça da güzel bir görseli var. Dilerseniz sarımsaklı yoğurt eşliğinde de servis edebilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun, kolay gelsin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.